O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Biz size geldik pislendik.
Hadi ya.
Aa. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzda bardağın altındaki parayı bulan kazanır oynuyoruz. Şimdi çocuklar siz gözlerinizi kapatın.
Tamam.
Ben de parayı yerleştireyim. Bu arada kimine beş lira koyacağım. Kimine bir lira, kimine yüz lira.
Anne anlattım.
Hadi bakalım. Paramızı çıkarıyorum. Bununla başlayacağım. Gözlerinizi iyi kapatın. Bakana ceza.
Tamam.
Açabilirsiniz. Bir tane bardağın altında para var.
İlkin baş.
Böyle sırayla gideceğiz.
İlkin baş.
Beren bulamadı. Tamam. Beyza'da sıra. Beyza da bulamadı. Beren'de sıra. Yok, bardakları yerine koyun. Ha, şimdi Beren bekle. Beyza kaldır. Bulamadın.
Hı?
Beren sende sıra. Bulamadın. Sende sıra Beyza. Beren'de sıra. Bulamadın. Bulamadın.
Yok mu?
Tada! <laughs> Beren buldu. Beren'in beş lirası oldu. Şimdi gözlerinizi kapatın gene.
Ben ben ben.
Bunu koyacağım çocuklar.
Kaç T L?
yüz T L.
Anne ben.
Başlayın.
İlk ben başlayacağım.
Oho, Beyza buldu arkadaşlar. Beren'in beş, Beyza'nın yüz T L'si var. Devam ediyoruz. Kapatın gözlerinizi. <laughs> Evet çocuklar, şimdi yirmi T L koyacağım. Kapatın gözlerinizi. Kapatın, kapatın.
O da mı?
Kapat, kapat, kapat. Daha koymadım. Beyza. <laughs> Bakıyorsun. Yakaladım seni.
Ben bakmadım.
Kopyacı. yüz T L'ye de mi baktın yoksa?
Yok, şeye bak.
Ay bak, güveni mi kırıyorsun böyle, olmaz.
Anne ben bakmadım.
Tam arkanızı dönün, yerini değiştireceğim. Ama en sevmediğim şey ya. Lütfen.
Bakıyor mu diye bakıyorum.
Tamam, hadi bakalım. Başlayın. Beren buldu. Beren yirmi beş T L.
Benim
Beyza'nın yüz T L'si var. Tamam, devam ediyoruz.
Benimki de mi çok?
Çoğalıyor Beren, merak etme. Bir daha bakarsan yüz T L'ne el koyarım, haberin olsun. Hadi kapat.
Onunla oyuncak alırız.
Evet. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kesenin ağzını biraz açtık. Hadi bakalım.
Kaç tane?
Çocuklar koyuyorum.
Oldu mu?
Oldu. Hayır.
<laughs>
Vallahi ben görmedim.
Beren şok arkadaşlar. <laughs> Be
Ama bununki çok oldu.
Onunki çok oldu ama merak sıkıntı yok Beren, tamam mı anneciğim? Onun paralarını sana vereceğim yine. <laughs> Senin yirmi beş T L'n var. Beyza'nın yüz yirmi T L'si oldu. Şimdi sonuncu bölüm, tamam mı çocuklar?
Hayır.
Devam mı edelim? Tamam hadi koyuyorum. Kapatın gözlerinizi.
Anne bu kez de ben yapayım.
Tamam sen yap. Hadi ben kapattım gözümü. Ben de bulmak istiyorum. Bak gözlerim kapalı, tamam mı? Koymanı bekliyorum. Koyunca koydum de.
Tamam.
Anne bakıyorsun.
Vallahi bakmıyorum.
Bakıyor.
Bakarsam tadı kalmaz ki zaten. Oyunun heyecanı kaçar. Sen bakıyor musun?
Hayır.
E, nasıl beni görüyorsun o zaman?
Sana bakmak için açtım.
He, tamam bak benimki kapalı ona göre. Beren koydun mu?
Kalmadım.
Hadi ama bekliyoruz. Bakalım Beyza'yı geçebilecek miyim?
Kaldım.
Açıyoruz gözlerimizi. Açtım. Tamam.
Bu hareketle.
<laughs> Of ya.
Sıra bende, ben de koyayım.
Tamam.
Ya.
Senin hiç liran yok.
Geliyordum bana ben.
Evet çocuklar, şimdi Beyza saklayacak. Gözlerim kapalı bir şekilde bekliyorum ama bu arada siz görün diye çekmeye devam ediyorum. Beyza koyuyor musun kızım?
Hani koyacağım ama arkadaşlar sakın anneme söylemeyin.
Koydum de. Tamam hadi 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 sabırsızla bekliyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum desek daha doğru olacak.
Ben iki, iki şeye koyabilir miyim? İki bardağa.
Koy. Benim şansımı arttırmış olursun. Beren'le yapacağız değil mi biz şimdi?
Hı hı.
Beren mi kazanacak ben mi? Beren'im kazansa da üzülmem tabii ki.
Ben.
Beyza kazandı vallahi bütün paraları, zengin oldu.
O yüz para buldu.
Evet ya. Şans işte. Bakalım ben bulabilecek miyim? Bitti mi?
Bitiyor.
Hadi Beyza, hadi Beyza.
Bitti.
Tamam, açıyorum gözlerimi.
Aç aç.
Bu arada havayı çekmişim arkadaşlar size.
Hı.
Yok. O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Biz size geldik pislendik.
Hadi ya.
Aa. Oh!
A, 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 B,
<laughs> Anne sen daha bir tane daha var.
Bir tane daha mı var?
<laughs>
B.
Bütün paraları kazandı ya. Beren bul bakalım.
Anne.
Aa, ya bir lira kazandım arkadaşlar. Herkes para kazandı, ben bir lira. <laughs> Arkadaşlar seri üzgünüm. Şu an yorumlara like atın. Beğeni atın her şeye. <laughs> Beyza ve Beren zengin oldu, ben fakir.
Bir daha, bir daha.
<laughs> Bir daha mı saklayacaksın?
Evet, bunları geri yerine baştan oynayalım.
Tamam hadi bir daha sakla.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Bekle, dur dur.
Ne oldu?
<laughs> Bir şey koymayı.
Evet arkadaşlar, Beyza bir lirasını koymayı unutmuş onu. <laughs> Beren buldu hemen. Al bir liranı. <laughs>
Hayır, elli kuruş.
elli kuruş. <laughs> Annem az önce sen zengindin. Ben ağladım mı? Hayır. Ben bulacağım şimdi onu. Oha. Kıyamam, hadi al bu senin olsun. Ama ben, ben buldum.
elli kuruş. elli kuruş.
Be- Beren bulmaya devam et. Ablan gene koymuş değil mi Beyza?
Evet, birkaç tane kutuya koydum.
Devam ediyoruz. beşte on, iyi para gene olsun.
on beş T L.
elli kuruşunu da bana vermiş bu arada. on beş, otuz. Beren'i yakalayacağım neredeyse. otuz.
yirmi beş T L buldum.
otuz T L.
yirmi beş.
Nasıl yirmi beş o?
yirmi T L. Aa, bu
on T L, evet.
Bu ne ya?
beş T L.
Ay.
Bence daha para kalmadı diye düşünüyorum.
Dur bak.
Böylece oyunumuzun kazananlarını açıklıyorum. Birincisi Beyza. İkincisi Beren. Üçüncüsü de ben. <laughs> Görüşürüz.
Yüz, yüz.